Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resimlerime bakacağız.
Sonuna geldik ve 4-3 skorla kazanan mavi takım oldu.
Hadi o zaman başlayalım.
Tebrik ediyoruz.
İlk olarak arkadaşlar burada bir 23 Nisan resmi var.
Arkadaşlar açıkçası çok oyun gördük.
Sizce güzel mi?
Çok açılan farkları, çok kapandı farklı oyunları da gördük.
Yorumlara yazın. Bakın böyle çocuklar var.
Ama son zamanlarda ne siz alışıksınız ne de biz iki takımın arasında böyle bir fark olmasını asla beklemezdik.
Bayrak tutuyor. Hadi bu resmimize geçelim. Sırada böyle bir resmimiz var. Bu renk her şeyin rengarenk olmasını istemiştim.
İki takım da şüphesiz çok motiveydi. İtalyan takımı arkadaşım Yasin çok istiyordu.
Bakın böyle renkli şimşekler falan var. Bu resmimizde ise kuşlar, kelebekler, ağaçlar, kediler, hayvanlar ve güzel bir orman resmi var arkadaşlar.
Özellikle senin için de ayrı bir anlam ifade ediyordu oyun başına ben de paylaşmıştım. Bir ay oldu. Hiçbir büyük ödülden faydalanamadın ve artık benim de kapımı rahatlıkla işaretime başlıyorum.
Hadi o zaman diğer resmimize geçelim.
Maalesef oldu Esmer
Arkadaşlar burada da böyle bir dağ resmi var. Sizce beğendiniz mi?
biraz
Burada da arabamız var. Yoldan geçiyor. Bu sayfa.
Bu çok ve tabii ki bunun istiyorsa bile bitiriciliği yapmam lazım.
Burası da böyle bir çalışma yapmıştım. Beğendiniz mi?
Bitiriciliği yapamayınca da böyle bir skor çıkıyor ortaya. Vallahi bir yenilmedi.
Şey, burası kediler.
Tabii ki sonunda bir de iyi tarafından bakmak
Burası güzel bir şöyle kalpler falan, emojiler, kalpler, böyle A harfi.
Açıkçası
Bunları şöyle kullanmaya çalıştım. Bakın bu böyle. Burada kalp, kardan adam ve alkış.
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyoruz. Bunu gerçekten çok istedik.
Böyle değişik bir şey yapmış.
Geçen hafta iletişim için Berkan için nasıl çıktıysak bugün de Yasin için aynı şekilde çıkmıştık.
Ve burada güzel bir ormanımız değil mi?
Çok üzgünüz.
Kedilerimiz, çiçeklerimiz, böceklerimiz.
Yasin'den dolayı çok üzgünüm. Kaybettik. Onur Ama önümüzdeki oyunlara bakmaya devam edeceğiz.
Evet, burada da bir insanımız var. Burada da çok güzel bir gökkuşağımız var.
Pes etmek yok.
Ben çok beğendim. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Kaptan üzgünüm. Yapacak bir şey yok yani.
Burada boyamayı unuttum. Bir resim. Bu resim arkadaşlar, bu resmi de sulu boyayla yapmıştım. Şöyle yine kurşun kalem kullandım. Daha çok yerini sulu boyayla yapmıştım. Sizce güzel olmuş mu? Bu resmimizde de bazı şeyleri sulu boyayla yapmıştım. Beğendiniz mi? Ve fosforlu kalemle.
İnşallah. Yani ödülü çok istiyoruz.
Arkadaşlar burada bir okul var.
Takımlar çok istiyordu.
Okulumuz var. Sizce beğendiniz mi?
Bu anlamda başarılar Yerleri 7.
Bakın burada yazılar var. Sorularımız var. Sıralarımız var.
Artık olarak ama biz atışlarda Yine de atışlarda takım olarak daha iyi
Masamız boş bir haldeyken okulu böyle yapmıştım. Bu da benim sanat eserim. Sizce güzel mi? Ben çok sevdim. Çok sevdim bence. Çok güzel bir şey ortaya çıktı. Bütün renkleri kullanan, yani bazı renkleri kullanarak güzel bir şey çıkardım bence.
Çünkü o da bizim arkadaşımız. Ben şu an sonda bu düğmeye koyarken karşı
Gelelim bir bina, kuşlar, ağaçlar ve uzaktan görünen dağlar. Hani uzaktayken dağlar biraz küçük gözüküyor ya.
sonra yerden toplamaya çalışırken kızılları geri kurtaramıyorum.
O yüzden böyle yaptım.
O yüzden şu an daha ağırlıkları bırakmıyorum.
Da bakın dağda yollar olur ya.
Ve fark oldu çünkü onlar da atışlarda bayağı iyiydi.
Bakın o yollardan birisinde bir araba var.
Sadece o saniye orada yani doğru yapsalardı daha heyecanlı bir
O arabayı süren de bir kişi var. Bakın nereye gidiyor acaba? Burada ise böyle renkli kalplerimiz var. Gülen yüzümüz var.
Erkan, yani kadınlar
Yıldızlarımız var. İşte bu resimde böyle rengarenk.
Yasin'in durumundan dolayı da çok fazla
Siz yorumlarda en sevdiğiniz rengi yazar mısınız?
Burada böyle bir resmimiz var. Sizce nasıl? İşte kalpli, mor. Diğer resmimize geçebiliriz. Yine aynı şey. Sadece burada da kırmızı renkli kalp yapmıştım. Biraz da renkleri farklı. Ve boş sayfalarımız ve böyle bir güzel tatlış bir resim. Bence güzel bir resim. Böyle burası da böyle kalpler, kelebekler öyle. Burası da böyle okulumuz, bayrağımız, tavşanlarımız ve bayrakımız. Sonbahar resmimiz öğretmenim Yıldız atmıştı bu arada. Eserlerimiz, kalplerimiz, kelebeklerimiz, buketimiz, kuşumuz. Böyle bir güzel bir resmimiz. Ve son olarak da böyle bir resmimiz. Diğer sayfalarımız var. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.